Merhaba, canım kadar sevdiğim, çok değerli, çok muhterem, saygıdeğer kardeşlerim. Nasılsınız? Hepinize sağlıklar, mutluluklar, esenlikler dilerim. Sevgili dinleyicilerim, şu anda yine Zeki Müren'iniz sizinle ve de canı yürekten duygularıyla sizinle. Bir şiirimi daha sunacağım naçizane, iddiasız. Simitle susam birbirinden ayrılmayan iki şey gibi geldi bana ve yıllar önce yepyeni bir duyguya kapılarak bu iki nesneyi birleşik olarak düşündüm. Aslında tabii gaye yine aşk. Simidimde susamdın. Yıldızları gökyüzünde sever aşıklar. Ben hepsi düşsünler isterim tek tek. Muradım seni dilemek. Ağaçlar hiç çiçeklenmesin. Tüm aylar Şubat olsun. Sen yağmuru severdin. Bana ıslak bir günde neler verdin. Rüzgarlar göz pınarlarımda buz. Kış aşk mevsimidir derdin. Hırçın geceler kollarımda titrerdin. Simidimde susamdın sabahları. Çayımda şeker gün doğarken. Dön ne olur, henüz erken. Katıksız ekmek boğazımda düğüm. Çayı buruk içiyorum. O bana vaat ettiğin gün var ya, o gün sen gelsen de ölüversem diyorum. Yıldızları gökyüzünde sever aşıklar. Ben hepsi düşsünler isterim tek tek. Muradım seni dilemek. Yıllar, iş ki güzel geçsin o yıllar, yıllar. Yine yıllar, yine yıllar, yine yıllar. Takvim yaprakları düşecek tek tek, seni seveceğim mahşere dek. Bir yılbaşı fırtına vurdu kapımı. Müjdeler getirdi rüzgar. Buğu buğu eridi gözümde hatıralar. Nice eski hikaye, nice yeni masallar, tatlı, buruk, bazen koruktan helva, bazen helvadan koruk. Nice yıllar, nice yıllar, nice yıllar, takvim yaprakları solacak tek tek. Seni seveceğim mahşere dek.